Günaydın. Mutlu hafta sonu dilerim. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz ve sebzelerimiz gelmiştir. Evet, yağmurlu bir güzel bir günde. Evet, böyle güzel pembe domateslerimiz var. Semizotlarımız var. Maydanozlarımız var. Taze soğan. Papaz eriğimiz var, çok güzel. Evet, salatalıklarımız var. Evet, günlük taze balık çeşitlerimizden levrek, çupra, çinekop, tekir, filetoluk mezgit, Norveç somonu, iskorpitimiz var, istavritlerimiz var, deniz levreklerimiz var, kalkan balıklarımız var, dil balıklarımız var, çinekoplarımız var. Hüseyin abi, bir dakika şunu ayarlasana. Evet, güzel deniz çuprası var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Fener balıklarımız var. beş yüz lira kilo fiyatı. Kavurmalık, şişlik, buğulamalık. Çinekoplarımız var. Çok taze, çok güzel. sekiz yüz lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. altı yüz lira kilo fiyatı. Porsiyonluk çupra var. altı yüz lira kilo fiyatı. Filetolu kılçıksız mezgitlerimiz var. Çok taze, günlük. Marmara Denizi'nin mezgitleri bunlar. yedi yüz lira kilo fiyatı. Sarı kanatlarımız var. bin lira kilo fiyatı. Evet. Deniz levreklerimiz var. Orta boy. Bir tanesi yaklaşık dokuz yüz gram, bir kilo geliyor. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Kalkanlarımız var yerli. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Çok taze günlük levreklerimiz. Kalkan balıklarımız var. İzmaritlerimiz var. İskorpitlerimiz var. Kılçıksız löpe şeklinde ayıklanmış. Orta boy tekirlerimiz var. Dil balıklarımız var. Tekirlerimiz. İstavritlerimiz var. Günlük taze. Çıtır çıtır istavritler. Bir tane deniz levreğimiz var. altı kilo yedi yüz gram. Sağ olasın abi. Sarı kanatlarımız var. bin üç yüz lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. üç yüz lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. Çirkin kral. üç yüz lira bütün halde kilo fiyatı. Kılçıksız haliyle bin iki yüz lira kilo fiyatı, löpe şeklinde. Deniz çupramız var. bin lira kilo fiyatı. Evet, sarı kanatlarımız var. Deniz levreklerimiz var. İstavrit balıklarımız var.
Norveç somonumuz var. Kalkan balıklarımız. İzmarit balıkları var. Mavi izmaritler. Tekir balıklarımız var. Evet, dili balıklarımız tavalık. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi bir buçuk kilo geliyor. bir kilo dört yüz gram, bir buçuk kilo geliyor. Evet, orta boy sarı kanatlarımız var. Filatolu kılçıksız mezgitlerimiz var. Levreklerimiz var. Deniz levrekleri. Kalkanlarımız var. Güzel tekir balıklarımız var. Fener balıkları var. Kavurmalık, şişlik, tavalık. Deniz çuprası var. Çinekoplarımız var. Günlük taze. Porsiyonluk levreklerimiz var. Porsiyonluk çupralar var. Evet, pembe domateslerimiz. Limonlarımız var. Dereotlarımız var. Semizotumuz var. Taze soğanlarımız var.